Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışı ve inceleme videomuz var. Ürün bu şekilde geldi. Kutusunu bilerek açmadım, poşetini yırtmadım ki ürünün nasıl kargolandığını görün diye. Arka tarafında adres bilgileri mevcut. Şöyle hızlıca açacağım. Ürün yani poşet haricinde bir şey de gelip gelmediğine bakmak istiyorum. Ürün direkt şu şekilde konulmuş. En azından böyle bir dandik bir pat pat naylona sarılabilirdi. Her neyse, ürünü ben N11'den aldım. Satıcısını hatırlamıyorum. Ürün 99 TL idi. En son baktığımda 104 olmuş galiba. Kargosu da ücretsiz. Yani kargoya çıktığımızda ürün minimum 50 TL'ye gelmiş oluyor. Şöyle bir su kalite ölçüm metresi diyebiliriz. Zaten şurada da yazmış TDS meter diye. Temperature diye de yazmış ama onu tam hatırlamıyorum. Derecesini ölçüyor mu suyun? Şöyle gördüğünüz gibi burada yazıyor. İşte içilebilir su seviyesinde mi, su kalitesinde mi ölçmek isterseniz diye. Şöyle hem kutusunu açacağım hem de suyla deneme yapacağım. İnceleme olarak da şöyle bir dursun ürünümüz. Bayağı da uzunmuş. Ben bu kadar büyük beklemiyordum. Şöyle herhangi bir Türkçe ibare yok diye zaten düşünüyordum. Şöyle tekrardan göstermiş olayım. Okumak isteyen arkadaşlar için videoyu durdurup okusunlar. Water Quality Tester demiş. Use the TDS meter to demiş. Instruction kullanım işte önerilerinden bahsetmiş. Vesaire vesaire. Şöyle bunu kenara alıyorum. Hemen şu kutuyu da kenara alıyorum. Kutunun sağında solunda bir şey bulunuyor mu? Bulunmuyor. Yine aynı şöyle instruction kısmı var. Başka da arkasını falan gösterdim zaten. Specification içerik bölümünde bizi ilgilendiren çok bir şey bulunmuyor. İçerisinde iki tane 1.5 voltluk pil diyor. 1000'den 9990 ppm'e kadar ölçüm yapıyor diyor. Vesaire vesaire. Şöyle bir kapağını açtım.
Ürün aşağı yukarı şöyle bir telefonumu ölçeceğim. Telefon boyutundan biraz kısa. Şöyle bir yere takmak isterseniz takma yeri mevcut. Şurasında pili mi var bilmiyorum. Açılma yeri var. Pili kendisi içerisinde takılı gelmiş diye düşünüyorum. Çalıştığına göre. Temperature'a bir basacağım. Rastgele bir ölçüm yapsın bakalım. Şöyle. 23,5 dedi. Yani ortamın sıcaklığını ölçtü muhtemelen. Şöyle elimi vesaire yakınlaştırdığımda değişim oluyor mu? Okuyamadı mı? 74 yaptı. Sıfırladı. 23,5. Muhtemelen kendi ucundaki demirler yani propların okumasına göre değer veriyor. İki tane demir var. Bir tane de böyle plastik kaplı gibi bir uç kısım mevcut. Şöyle yakından netleyerek göstermiş olayım. Hatta şöyle ışığımı da açayım. Daha net bir görüntü olsun. İçerisindeki ölçüm yapan kısımlar. Şöyle ışığı kapatacağım tekrar. Şimdi iki tane suyum var. Bir tanesi musluk suyu. Market suyu almadım bilerek. Musluk suyu ve doğal kaynak suyuyla karşılaştıracağım. Çünkü marketteki suların hepsi birbirinden farklı değerler verecektir muhtemelen. Şöyle ilk başta 25.6 idi. Bu rastgele bir ölçüm. Önce bir temperature ölçümü yapacağım. Şöyle doğal kaynak suyum 78 çıktı. Neye göre çıktı bilmiyorum. Yani temperature 12 derece çıktı. Şu an doğrudur diye düşünüyorum. Tekrar sıfırladı. 11.8. Şöyle kadrajımı alacağım ki net görünsün. Ancak sıfırlanıyor. Şöyle <laughs> bardağımı biraz kaldırayım. Şöyle görünüyor. 12 derece temperature olarak. Şu an zaten kendisi sıfırlıyor sudan çıkarttığım zaman. Onun için herhangi bir şey yapmama gerek yok. ppm diye de şu alt kısımda küçük bir şekilde gösteriyor. Sağ altta ölçüm değeri olarak. Şunu şöyle biraz kadrajdan çıkaralım. Musluk suyumuz da aşağı yukarı aynı soğuklukta çıkacaktır. 13.9 gördüğünüz gibi. Bu damacanadan dolduruldu. Bu ise musluktan doldurulduğu için biraz daha soğuk. Yani değerlerin doğru olduğunu tahmin ediyorum. Aşağı yukarı birbirine çünkü çok yakın bir değer göstermedi. Aralarındaki soğukluk farkını en azından bize hissettirdi. Şöyle hold kısmına basacağım.
Önce doğal kaynak suyumla deneyeceğim. Şöyle hold kısmında herhangi bir şey yazmıyor. 125 hala duruyor. Az önceki değer değil diye düşünüyorum. Arasında nokta bulunmuyor. Şöyle tekrar göstereyim. Hold ibaresi de zaten duruyor. Tekrar basacağım. Değişim olacak mı? Hold değerini kaldırdığımız zaman temperature'a bastığımda farklı farklı değerler ölçüyor. Şu an evet 13 derece. Suyum 12,5 derece. Hold'a basacağım. Önce şu an hiçbir şekilde ölçüm yapmadı. Tekrar basıyorum. 125. Tekrar bastım. 125 ölçüyor. Şöyle hemen alacağım doğal kaynak suyumdan musluk suyuna geçiyorum. Bu biraz daha soğuk. Zaten söylemiştik. Hold'u kapatıp tekrardan açıyorum. Buna 147 çıktı. Zaten direkt suya değdirdiğim anda değişti değerimiz. 125'ten 147'ye çıktı. Yani doğal kaynak suyundan biraz daha kirlilik oranı içeriyor diye düşünüyorum musluk suyumuzun. Şöyle görebileceğimiz şekilde tekrardan daldıracağım. Bir değişme olmadı. Şöyle hold'u açıp kapatacağım. 140 oldu. Görebiliyorsunuz. Şu an gitti. Tekrar açtım. 142. Şöyle kameraya göstererek 162. Yani değerlerin <laughs> doğru olduğunu varsayıyorum. Çünkü karşılaştırabileceğimiz başka bir tabii ki su kalitesi ölçüm cihazı olmadığı için bunu bu şekilde tek cihazda ölçmüş oluyoruz. Basit zaten 3 tane tuşu var. Hold'u açtığımız zaman kenarında hold diye ibare beliriyor. Görebilirsiniz. Kapatırsak da ppm değerimiz duruyor ve temperature'a basıp temperature'ı ölçebiliyoruz. Yani sıcaklık, soğukluk, temperature derecesini bir tane bastığımızda da kapanıyor. Şu suları alacağım. Çünkü Netleme yapıyor kameram. Şöyle tekrardan ekranımızı netlesin. Ürünümüz bu. Bu şekilde tds3 modeli. Burada bir tane bir yere takmamız için kısım bulunuyor. Basit bir şekilde kullanılıyor. Suya daldırıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Herhangi bir zorluğu bulunmuyor. Söylediğim gibi sulardan çıkarttıktan sonra içerisinde bu kısımlarını da silerseniz iyi olur. Hatta sudan suya değişen kirlilik de olabilir. Bunların değerleri birbirine bir takım yakın çıktığı için çok gerek duymadım ama işte 200-300 değerleri çıkan sular olabiliyor. Burada herhangi bir şey yazmamış. İşte ne bileyim şu şu değerler arasında çok kirlidir vesaire bir şey söylememiş. Sadece yünle yüzle şöyle göstermiştim. Yüzle 1000 demiş arasında çıkabilir demiş. Bu şekilde. Böyle bu ürünün de incelemesini yapmış olduk. Basit bir şekilde. Söylediğim gibi market suyu kullanmadım. Çünkü 5-10 tane marka alıp test etsek tabii ki hepsininki farklı farklı çıkacak. Siz merak ediyorsanız ve ürünü de almak istiyorsanız ürünü alıp suların istediğiniz şekilde merak ettiğiniz markaları bu şekilde test edebilirsiniz. Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, size bu ürün hakkında bir fikir verdiyse, siz de kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.